Van Gölü Spor'un hocası, yeni ismiyle Belediye Van Spor Sportif Faaliyetler Kulübü'nün hocasıyım ben. Hepinizin belki yakından tanıdığı bir simayım ben. Bu sene de burada tamamı yerlilerden oluşan bir takım kurduk. Dışarıda oynayan, daha önce Vanspor'da profesyonel oynamış tüm kardeşlerimizi topladık. Hedefimiz burada bu sene ligi en iyi sıralarda bitirmek. Şampiyonluk olursa neden olmasın parolasıyla yola çıktık. Umarım bu ipi göğüsleyecek bir kaliteye ve futbolcu ekibine sahibiz. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah her şeyden önce. Sezonun 3. maçına hazırlanıyoruz bugün itibariyle. Zorlu bir Diyarbakırspor maçımız var yarın. Umarım bu maçtan galibiyetle ayrılırız. Bu gece bu organizasyonu bizim için düzenleyen öncelikle Oktay Ukay kardeşime ve Cihan kardeşime ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir maç öncesi, önemli bir maç öncesi bize bu jestleri yaptıkları için ben sizin aracınızla onlara teşekkür ediyorum. Umarım yarın biz de bunun karşılığı olarak galibiyetle ayrılırız sahadan. Siz değerli basın ekibine de burada bizim yanımızda olduğunuz için size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Oktay Ukay abimize teşekkür ederiz. Bize bu yemeği burada ağırladığı için. Taraftarlar Dernek Başkanları, iki taraftar grubu taraftar dernek başkanları aramızdaydı. Takımımız iyi hazırlandı. Otelde kampa girdik bugün. Takımımızın durumu iyi. Sağ olsun belediye başkanlarımız, eş başkanlarımız takıma iyi destek veriyor. Daha çok destek verecek. Buradan Van halkına sesleniyorum. Bu maça herkesi bekleriz. Takımımıza destek versin. Ne kadar destek alırsak halktan, taraftarlardan, basından biz o kadar ileriye gideceğiz. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur. Hedefimiz playoff ama neden şampiyonluk olmasın?